Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Selma. Beni Instagram'da birazselma hesabıyla bulabilirsiniz. Bugün sizlere jüt ipinden bir clutch, küçük bir çanta yapmayı planlıyorum. Gerekli malzemelerimiz yetecek kadar jüt ip ve jüt ipe uygun bir tığ. Aslında tığ seçimini size şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Eğer sıkı olmasını istiyorsanız 3,5-4 numara tığlarla örebilirsiniz. Ama ben birazcık çalışmalarımı çok fazla sıktığım için bir numara büyük tığ kullanmayı tercih ettim. O yüzden de 4,5 numara bir tığ kullanacağım. İpimizi şu şekilde tutup bir kere geçirip sonra sıkılamak için bir kere daha geçiriyoruz. Ve ilk zincirimiz olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi ben 25 santime tekabül edecek kadar zincirimi çekeceğim. Bu jüt ipi normal ipler gibi kolay bir şekilde ilerlemiyor. Biraz takılma, işte zorluk olabiliyor. İlk olarak bunu söylemekle başlayayım. İpimi birazcık açayım. Evet, şimdi 25 santime denk gelecek kadar ipimi zincir olarak çekiyorum. Evet. Çektim zincirlerimi. 35 zincir var burada ve 25 santime ulaştı. 25 santim benim için ideal. Şimdi devam edelim. 25 tane zincirim, 25 santime denk gelecek kadar zincirimi çektikten sonra 3 tane daha zincir çekiyorum. Daha sonra hep üçlü trabzanlar şeklinde ilerlemeyi düşünüyorum. Üçlü trabzanlar yapınca aralarda boşluk olur diye düşünüyorsanız siz ikili trabzan da yapabilirsiniz. Şimdi üçlü trabzan için bir tane ipimi alıyorum ve ilk zincirime 3 tane çektiğim zincirden önceki zincire batıyorum ve 3 kere de çıkacak şekilde arkadaşlar ipimi çıkaracağım. 1, 2 ve 3. Tekrar yapıyorum. Bir tane alıyorum ipimi, sıradaki zincire batıyorum ve 3 kere de çıkacak şekilde 1, 2, 3 ipimi çıkarıyorum. Evet, dediğim gibi şu tiple yapması biraz zor ama elimize alıştıktan sonra biraz daha kolay ilerler. Tekrar 1, 2 ve 3. Bu şekilde sırayı bitireceğiz.
Evet, ben şimdi bitirmek üzereyim. Son iki yerim kaldı. Ve bir de size bir önerim daha var. İlk zincirleri birazcık bol çekebilirsiniz. Çünkü girdirirken biraz sorun yaşayabiliyorum. Şu an tamamladım. 25 santimlik bir tabanım oluştu. Şimdi üst kata geçeceğim. Üst kata geçmek için de işim şu şekilde devam ediyordum. Böyle devam ediyorum. Ters döndürüyorum. 3 tane zincir çekiyorum ve üst kısma geçiyorum. 1, 2, 3. Birinci trabzanımı yapmış oldum. Şimdi ikinci trabzana. Burada nereye batacağız? Şöyle iki tane trabzanların arasında şöyle incecik bir boşluk var. Şöyle göstereyim. İki tane trabzan arasında şöyle minik bir boşluk var. Oralara batarak yine üçlü trabzanlar yapa yapa ilerleyeceğiz ve istediğimiz boyuta geleceğiz. Bu şekilde üçlü trabzanlar yapa yapa devam ediyoruz. Bu bizim ilk aşamamız. İlk etapta bu kadar ördüm. Yine aynı şekilde devam edip bu kadar daha örüp ikiye katlamak suretiyle kapak kısmına geçeceğim. Arkadaşlar ben istediğim boyuta çantamı getirdim. Toplamda 21 sıra ördüm. Aslında 11 11 diye düşünmüştüm. Ama 10 10 yapıp bir tane bir sırayı da taban kısmı olarak düşündüm. 10 10 ve artı 1 olarak toplamda 21 tane sıra örmüş oldum. Enini zaten size söylemiştim. Eni 25-26 santim civarında. Boyu da 35 santime denk geldi. Biz şu anda çantamızın ön ve arka kısmını oluşturmuş olduk. Şöyle katladığımız zaman bir çanta, küçük bir çanta boyuna gelecek. Şimdiki aşamamız ise bunun kapak kısmını yapmak. Bunun için trabzanlarımızı sayıyoruz. 35 tane trabzanım var ve tam ortasını 18. trabzanı işaretledim. 17 tane bu tarafta, 17 tane bu tarafta var. Şu an yapacağımız işlem tam ortasını belirlemek. Ben 18. ilmeği belirledim. Sağından ve solundan ikişer ilmek gideceğiz. Yani 1 2 1 2. Şuraları unutmayalım. Ben ipimi sağındaki ikinci ilmeğe geçireceğim. 5 zincir çekip bu tarafa birleştireceğim. Şimdi yapıyorum. Dediğim gibi 1 2 ilmek geldim. Tığımı oradaki boşluktan geçirip ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi sabitliyorum. Şimdi 5 tane zincir çekmem gerekiyor. Çekerken şu arkadaki ipi de alıyorum ki çantam daha sağlam olsun diye. Hemen şöyle göstereyim size. 1, bu birinci zincirim. Tabii iki tane ip olduğu için biraz zor ama bunu yapalım çünkü daha sabit bir şekilde durur. Birinci zincirim, ikinci zincirim, 3, 4 ve 5. Dediğim gibi bu orta kısmında iğneyi gördüğünüz alan. Onun devamında 1 2 tane sayıp ikinci boşluğa ne yapıyorum? Batıyorum. Ve sık iğne ile, sık iğne dediğimiz bir tane alıp zinciri çıkarıyoruz. Yani trabzan falan çekmiyoruz. Sadece sabitlemek için oraya sık iğne yapıyoruz. Şöyle şu iğnemi çıkarayım şimdi. Şöyle bir alanım oluştu. Yani şöyle bir boşluk oluşacak ki ben oraya işlemler yapacağım. Bunun üzerinden işlemler yapacağım. Ama bunun için birazcık ilerlemem gerekiyor. O yüzden 3 zincir çekiyorum yine. 1, 2 ve 3. Ve şimdi 1, 2 ve 3. trabzanın başına batıyorum ve sık iğne yapıyorum tekrar. Başına batıyorum. 3. trabzana battık. Sık iğne yapıyoruz ve buradan çıkıyoruz. Bu şekilde iyice sıkıladım. Şimdi her boşluğa şuraya gelene kadar trabzanlar yapıyoruz. Burayı trabzanlarla dolduracağız. Bunun için işimi ters döndüreceğim. Bir tane alıyorum arkadaşlar. İp alıyorum. Boşluğa batıyorum. Tekrar ip alıyorum. 3 seferde çıkıyorum. Yani buralarda yapmış olduğumuz gibi 1, 2 ve 3. Tekrar devam ediyorum. En son sıraya geldiğimde size toplamda kaç tane trabzan yaptığımı söyleyeceğim. 11 tane üçlü trabzan yaptım ve en sonuncusunu 1, 2, 3, 3. trabzan boşluğuna sabitliyorum. Burada yine sık iğne yapıyorum. Bakın şöyle bir şey oluştu. Şimdi ters döndürdüm arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Alıyorum ve ilk trabzan boşluğuna batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi alıyorum. Trabzan boşluğuna batıyorum. Her boşluğa batacağız. Güzel bir oval formu oluşturabilmek için bir zincir çekiyorum. Alıyorum. Boşluğa batıyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde ilerleyeceğiz. Yeterli ovalliğe ulaştıktan sonra en son bölümü yine 1, 2, 3 tane zincir sıra atlayarak üçüncüsünü sık iğne yöntemiyle sabitleyeceğim.
Şu şekilde sabitlemiş oldum. Şöyle yuvarlak bir form oluşturmamız lazım. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Ve 1, 2, 3. boşluğa batıyorum. 1, 2, 3. Yine sık iğne yaparak bunu da sabitliyorum. Ve işimi ters çeviriyorum. Şimdi yeni bir sıra başlayacak. Şimdi yine aynı şekilde dolgular yaparak şu içerisindeki boşlukları yapmış olduğumuz, bir önceki sırada yapmış olduğumuz boşlukların içerisini dolduracağız. Her seferinde üçlü trabzanlar yapacağız. İpimi alıyorum, batıyorum, 3 kere de çıkıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şu görmüş olduğunuz boşluğa 3 tane trabzan yaptım ve her boşluğun içerisine 3'er trabzan yaparak sıranın sonuna kadar geliyorum. Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. Şimdi son üçlü trabzanı yaptıktan sonra 3 tane boşluk sayıyorum. Zincirin tepesine 1, 2, 3. Üçüncüye sık iğne ile sabitliyorum. Ve bu sıramızı da tamamlamış olduk. Şimdi yine 3 zincir çekiyorum. 1, 2, üçüncüsünün başına batıyorum. 1, 2, 3. Battım ve buraya sabitledim. Evet. Şimdi işimi ters çeviriyorum. Sıramızın neredeyse sonuna geldik. Son belki bir tane daha tur dönmemiz gerekebilir. Onun dışında yapacağımız başka bir şey yok. Buraya yine delikler yapacağız. Aynı şu bir ikinci sırada yapmış olduğumuz boşluklar gibi. Bu sefer biraz daha büyük olmasını istediğim için ikişer zincir çekiyorum burada. 1, 2 zincir, 1, 2, 2'ye batıyorum. Ve üçlü trabzanla çıkıyorum. Kağıt ip, şu tip olduğu için örmesi tabii çok kolay değil. Bazı yerlerde sıkışıklık oluyor. 2 zincir çektim. Bir tane aldım. 1, 2. İkinci zincirin başına batıyorum. Üçlü trabzanla çıkıyorum.
Tekrar 2 zincir. 1 2 aldım. 1 2 ikinci kısma battım ve 3 trabzan. Evet arkadaşlar, sonuna kadar yaptım. Böyle halkalarım daha açık oldu. Sonundaki üçlü trabzanı da bitirdim, çektim ve 1, 2 ve 3. boşluğa yine aynı şekilde sabitliyorum. Bir tane alıyorum. Onu da yine elimdeki ilmekten geçiriyorum. Şu şekilde. Evet. Şu anda %90'ını tamamladık. 3 tane zincirimi çektim. Son bölüme şu tepeye batıyorum. En son çizgimde bulunan trabzanın başına batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Buraların hepsine trabzan yapacağım. Şimdi işimi tersine döndüreyim. Döndürdüm. Her bir boşluğa dörder trabzan yaparak devam edelim. Ben şimdi sıranın sonuna geldim. Her bir boşluğa dörder tane yaptım. Şimdi son kısmı göstermek istiyorum sizlere. En son bölümünde dördüncü trabzanı yaptıktan sonra sabitleme bölümüne geliyoruz. Şu en son kısma trabzanın içine de yapabilirsiniz. En üstüne de yapabilirsiniz. Ben şöyle içine doğru yapıp bir sabitleme yapıyorum. Ve son olarak da bir sıkılama düğümü atacağım. İşim bozulmasın diye. Ve buradan kesiyorum. Evet, şimdi yanları birleştireceğiz arkadaşlar. Hangi tarafın görünmesini istiyorsanız, mesela ben bu tarafın görünmesini istiyorum. Üstte kalmasını istiyorum. Bu taraf daha hoşuma gitti duruşu. Onun tam tersine çevireceğiz. Yani iç kısmı olacak orası. Şu kenarlardan isterseniz tığ ile, isterseniz etamin iğnesiyle buraları sabitleyebilirsiniz. Şurada fazla ipler var. Onlar önemli değil. Şimdi yaparken zaten onları gizleyeceğiz. Şu en üst kısımdan, en üst boşluktan ve diğerinden de geçiriyorum tığımı. Ve buradan ip alıyorum. Şunları da içeriye alarak bir zincir yapmaya çalışacağım. Evet. Şu anda ipimi geçirdim. Bir zincir yapıyorum. Aynen. Şunları isterseniz şurada bir düğüm atalım. Dağılmasınlar. İşimizi garantiye alalım. Batıyorum. İp almıyorum, pardon ya.
İpimde zincirim var. Tığımı batırıyorum. İp alıp çıkıyorum ve sık iğne. İkinci sık iğnem de bu. Şimdi üçüncü sık iğnemi yapacağım. Üçüncü sık iğnemi de yaptım. Şöyle bir görüntü olması gerekiyor. Kapağın kenarını sonuna kadar bu şekilde sık iğneler yaparak bitirdim. Şimdi burayı sabitliyorum. Hatta bir tane daha zincir atayım. Net olsun. Burası içte olacağı için gözükmeyecek zaten. Ve ipimi kesiyorum. Evet. Bu kısmı yaptım. Şimdi bu kısmı da yapıp görüşelim. Evet, şimdi klipsleri takacağız. Şu içine girecek olan düğme üst tarafta kalacak. Şuraya. Diğer çukur olan yeri de çantanın kendisini yapacağız. Bunun için yer belirlememiz lazım. Bu yeri de şu boşluğu esas alarak yapabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz bu ikisinin tam ortasıydı. Şuraya yaklaşık şu bölgeye çukur olan düğmeyi takıyoruz. İki tane trabzanından geçirebilirsiniz. Güzel olur. Şu şekilde geçirdikten sonra arkasına pulunu koyuyoruz. Arkasına pulunu koyalım şimdi. Ve bunları dışa doğru veya içe doğru ittiriyorsunuz. Ve böylece ilk olarak düğmemizi taktık. Fakat üst tarafta şöyle bir durum olacak arkadaşlar. Bunu buradan taktığımızda siz de tahmin edersiniz ki arka taraftan çıkacaktır. Bunun için de bunun üstünü yine aynı hasır ipimizle ufacık rötuşlar yaparak gözükmemesine gayret edeceğiz. Evet, bunu da taktım. Yine pulumu da geçiriyorum. Pulumu da geçirdim. Ve yine dışa doğru basıyorum. Birazdan üzerine güzel bir şekilde püskül yapıp burayı kapatacağız. Ama önce şuradaki trabzanlara yaklaşık 10 santim uzunluğunda kesmiş olduğumuz ipleri geçireceğiz.
Ben şimdi bütün trabzanlara 10 santim, 12 santim uzunluğundaki ipleri yerleştirdim. Tabi boyutlar biraz farklı oldu. Bu tarafı ilk kestiğim, bu taraftaki ipleri sonra kestiğim için. Şimdi bunu eşitlemek adına makası kullanarak biraz sol tarafta sonradan eklediklerimi kısaltacağım. Şimdi arkadaşlar şuradaki yeri kapatmaya çalışacağım. Buraya bir püskül yapmayı düşünüyorum. Şuradan aşağı doğru sarkan bir püskül yaparsam bu görüntüyü de kapatmış olurum. Bunun için ipimden elime, parmaklarımı biraz açarak püsküllerin daha uzun olmasını sağlıyorum. 25 kere doladım. Sonra yukarıdan bir iple bağlıyorum ki iplerim dağılmasın. Bu ipi biraz uzun tutarsanız bunu sonra çantaya birleştirirken de kullanacağız. 2-3 kere düğüm atalım. Açılmasın. Şimdi arkadaşlar 20-30 santim uzunluğunda bir ip aldım. İpi şu şekilde üste koyuyorum ve tekrar yukarıya döndürüyorum ipi. Şurada şöyle yine bir yuvarlak oluşturuyorum. Sonra kalan ipi biraz uzun tutabilirsiniz. Kalan ipi ipin etrafında saracağım. Burada bir düğüm oluşturacağız ki açılmasın. Güzel, nizami bir düğüm oluşturun. Şu şekilde. Sıkarak yapın bunu. Ve sonra şu bırakmış olduğumuz yuvarlağın içinden bu ipi geçirin ve bunu tutun. Bu yukarıdaki ipi yukarıya doğru çekin. Aşağıdaki iple çekin. Her iki tarafı da çektiğinizde burası sağlamlaşacak arkadaşlar. Sonrasında bunu isterseniz yok edebilirsiniz. Üst tarafa katabilirsiniz. Şimdi püskülümün alt kısmını da kesiyorum. Bütün ipleri kesip düzenleyeceğim. Evet. Şimdi bunu buraya sabitleyeceğim. Güzelce şurayı kapatmayı planlıyorum.
Son olarak da askısını yapmaya geldim. Öncelikle ipimizi alıyoruz ve şu kenar kısmından uygun görülen, yani kapağa denk gelmeyen bir yere, şu tam bitimi olabilir, oradan geçiriyoruz ve bir tane ilmek yapıyoruz. Zincir yapıyoruz daha doğrusu. İlk zincir iyice sıkılıyoruz. Hatta ben birazcık daha sabit olması için, arkadaşlar yeteri miktarda ilmek genişliğimi ayarladıktan sonra bir düğüm atacağım. Çünkü askının oradan çıkmasını istemiyorum. Evet. Ve devam ediyoruz. Birincisini aldık. İkincisini alıyoruz. İkinci zincir çıkaracağız. Evet. İkinci zinciri çıkardım. Ve üçüncü. Toplamda 3 tane buradan çıkaracağız. Şu anda 3 tane tığımda ilmek oluştu. İsterseniz aynı yerden 4-5'e kadar çıkarabilirsiniz. Ama ben ince bir ilmek istediğim için, ince bir askı istediğim için bu şekilde 3 tane almayı yeterli gördüm. Şimdi şunu da katarak sabit olması için bir tane zincir çıkarıyoruz. 3 tane zincir kaldı yine. Bir tane alıyoruz. İkili olarak tekrar çıkarıyoruz. Ve ipimden alıp ikili şekilde tekrar çıkarıyorum. Sonrasında yine tığıma 3 tane ilmek oluşturmak istiyorum. Şu ilk boşluğa batmayacağım arkadaşlar. Şuraya batmıyorum. Onun hemen yanındaki üst tarafındaki ilmeğe batıyorum. Evet, bir tane aldım. Sonra yan kısmında bir boşluk var. Oraya da batıyorum. Yine bir tane daha aldım. Tığımda yine 3 tane ip oldu. Yani birinci boşluğa batmıyoruz. Şuradaki boşluğa batmıyoruz. Şuraya. Üstten ve yandan olmak suretiyle toplamda 2 tane alıyoruz ve tığımızda 3 tane ilmek oluyor. Tekrar bir tane tek çıkarıyoruz. Sonra ikili, sonra tekrar ikili. Tekrar gösteriyorum. İlk boşluğa batmıyorum. İkinci üstteki ilmeğin ikinci kısma batıyorum. İp alıp çıkıyorum. Sonra yandaki boşluğa batıp tekrar girip bir tane ilmek yapıyorum ve toplamda 3 tane. Birinci ilmeği tek çıkaracağım. Daha sonrakileri ikili ve tekrar ikili çıkardım. Umarım anlaşılıyordur. Şu yandan almak önemli çünkü düz ilerlemesini istiyoruz. Eğer yandan almayıp buralardan alırsak o zaman çapraza doğru, yani sağa yatık bir şekilde gider. O yüzden ilkinden almıyoruz, sonrakinden alıyoruz.
Bu şekilde istediğim boyuta geleceğim ve sonra sabitleyeceğim. Ben şimdi istediğim uzunluğa geldim. Yaklaşık 120 santim kadar ördüm. Şimdi birleştirmeye geldi sıra. Askımın doğru olduğundan, yani iki tarafında aynı şekilde olduğundan emin olduktan sonra şu şekilde ölçtüm. İkisi de aynı tarafa bakıyor. Evet, ilk boşluğa battım. Bir ip aldım. Bir ip aldım. Ve aynı boşluktan geri çıktım. Aynı boşluktan geri çıktım. Elimde iki tane, tığımda iki tane ilmek oldu. Askıdaki ikinci boşluğa batıyoruz ve çantadaki ikinci boşluğa batıyoruz. İp alıyoruz, geri çıkıyoruz. Tığımda 3 tane ilmek oldu. Askının sonundaki ilmeği boşluğa batıp bu sefer ikili aldım daha sağlam olsun diye ve buradaki son boşluğa batıyoruz. İp alıyoruz, geri çıkıyoruz. Askıdan da çıkıyoruz. Toplamda 4 tane ilmeğimiz oldu. Her seferinde yaptığımız gibi. İlkini tek alıyoruz. İkincisini ikili alıyoruz. Üçüncüsünü de ikili alıyoruz. Yani askıda ördüğümüzün aynısını burada da uyguluyoruz. Ve en sonunda bir tane sağlam olması için bir tane daha zincir çekiyoruz ve kesiyoruz. Daha sonra bunu iyice sıkılayabilirsiniz. Şu şekilde. Bu böyle dışarıda kaldı. Bunun sıkıntı yok. Hemen tığ ile içeriden alabiliriz. Şöyle bir boşluktan batın. Bunu da buradan çekin. İçeride de düğüm atabilirsiniz. Başka bir yere sabitleyebilirsiniz. Ben şöyle bir düğüm atmak istiyorum. Çantamızın görünümü bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir ve anlaşılır olmuştur. Bu şekilde daha farklı çanta modelleri de çalışmak istiyorum. Çünkü gerçekten yaz aylarında özellikle elbiselerle, işte her türlü kıyafetle güzel gideceğini düşündüğüm bir ip ve model. Daha büyük plaj çantaları, işte belki poşet tarzı, işte alışveriş çantası gibi şeyler de yapılabilir. Burada şu şekilde çıt çıt olduğu için de çok rahat bir şekilde kullanılabilir. Videoyu beğendiyseniz bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Başka yeni projelerde görüşmek üzere.